Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle yüz yirmi sekizli Beyblade turnuvasının sekizinci partına geldik arkadaşlar. Yani normal partları yarılamış bulunuyoruz. Şimdi size Beyblade'leri tanıtacağım fakat Beyblade'leri tanıtmadan hatırlatmak istediğim iki tane şey var. Biliyorsunuz on yedinci partta bir çekiliş olacak. O çekilişin de büyüklüğünü siz karar veriyorsunuz. Videolara verdiğiniz destek sayısıyla like atarak, yorum atarak videolara destek verebilirsiniz ve bu destek güzel bir seviyeye gelirse final partında daha fazla Beyblade ödül olacak. Bu şekilde. Diğer partları izlemediyseniz videonun sonunda çıkan playlist'ini izleyebilirsiniz. Bir de bu videoya like atıp bu Beyblade'lerden hangisinin kazanacağını yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi size Beyblade'leri tanıtacağım. Şöyle bir adet e, Pre-Hybrid Pieces. Şöyle bir adet Rise Striker. Takara'nın marka olması lazım. Duo Uranüs. Çünkü bunu söyledim Rise Striker'ı. Çünkü birden fazla Rise Striker var. Şöyle bir adet Samurai Ifrit. Raygil. İki tane Ray Demir bir, bir araya gelmiş. Ee, Soul Blaze siyah hali. Şöyle Spiral Fox ve son olarak L-Drago Gold var arkadaşlar. Şimdi bu Beyblade'leri tekrar ortaya koyuyorum. Bu arada siz de dediğim gibi hangisi bu parti kazanır yoruma yazmayı unutmayın. Büyük ihtimalle Duo Uranüs yazacak hepiniz ama L-Drago Gold da güçlü bir rakip bence. Şimdi eşleşmelere geçelim. Gözümü kapatıyorum. Birinci Beyblade rakibi. İkinci Beyblade rakibi. İki tane alacağım. Üçüncü Beyblade rakibi ve son olarak da bu iki Beyblade rakip oluyor arkadaşlar. Şimdi kapışmalara geçebiliriz. Birinci karşılaşmayla başlıyoruz. Soul Blaze versus. Samurai Ifrit. Samurai Ifrit bir atak türü ve garip bir atak türü. Atıcıyı düşürdüm elimden. Dediğim gibi arkadaşlar, yani videolara destek vermeyi unutmayın. Çünkü her gün video attığımdan kaynaklı YouTube algoritması da biraz kafayı yiyor yani. Bunları her videoda söylüyorum çünkü herkes her videoyu izlemiyor. Yani bu videoyu izleyenler belki önceki parti izlememiş olabilirler. Soul Blaze bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Yine garip bir atak. Evet, artık ortaya doğru yöneldi. Yine kaybedecek büyük ihtimalle. Yani Samurai Ifrit sanırım ben. Oo, hiç beklemiyordum. Direkt olarak sahanın dışına yolladı ve puanını aldı bir bir. Üçüncü tur. Güzel. Bu turda beraberlik geliyor. Dördüncü karşılaşma. Biraz hırçın bir Beyblade. Ifrit. Bir beraberlik daha geldi. Yani bir beraberlik daha gelirse artık gözüm kapalı bir tanesini seçeceğim. Beşinci tur. Vur at şunu artık dışarı be ha. Samurai Ifrit'i üst tura çıkıyor maalesef. Ee, siyah Soul Blaze kazanamadı. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz arkadaşlar. Birinci tur.
Oo, L-Drago Gold. Özledik. Özledik. Vallahi özledik. Billahi özledik ya. L-Drago Gold versus tüm Beyblade'ler videosu gelsin mi o zaman? Vallahi özlemişiz. İkinci tur. Evet, ortaya geldi. Hala sağ dışına atabilir bu arada. Çünkü Ray Demir'i de biraz geri tepmesi yüksek. Fakat çarpışmadılar hiç. Sola döndüğü için biraz hız çalacak. Ses ve görüntü canlı yayına gidecektir. Lan hadi be. Ne, ne mal bir karşılaşma oldu. bir bir oldu skor. Üçüncü tur. Vur şuna. Anasını satayım. Köyüne yolladı Ray, Ray Striker'ı. Ee, bu da üstüne çıkıyor. Konuşamadım. Şimdi üçüncü karşılaşmaya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü karşılaşma Fox'la Duo Uranüs arasında. Birinci tur. Bakalım bir sürpriz gelir mi? Zor ama işte belli olur olmaz yani. Evet. Duo Uranüs sanırım bir sıfıra doğru gidiyor. Ve skor bir sıfır oldu. İkinci tur. Duo Uranüs ve L-Drago Gold sanırım finali yapacak iki Beyblade derken Spiral Fox neler yapıyor, bir anda gaza geldi. O da sinirlendi yani. Onun kazanacağını hiç düşünmeyince ama hiçbir halt da yapamadı açık söylemek gerekirse. Duo Uranüs yarı finale çıkacak. Ve Uranüs yarı finale çıktı. Dördüncü karşılaşma Prebit Pieces'la Regal arasında. Bakalım nasıl bir kapışma bizi bekliyor. Güçlü Beyblade'ler. Saha dışı gelmedi ama hafif olduklarından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. İkisi de hafif çünkü. Diğerlerine kıyasla. Ve bir sıfır Pieces öne geçiyor. İkinci tur. Burada kazanan maalesef ki Duo Uranüs'ün rakibi olacak. Biraz zor bir rakip. Ama yani kader diyelim. De Beyblade diyelim. Yani belki de kaybeder Duo Uranüs. Hiç belli olmaz.
Pieces sanırım yine yenecek gibi. Raygil'e ufaktan bir vedaya edelim. Raygil'e vedalar edildi mi? Evet, Pieces rakibi oluyor Duo Uranüs'ün. Benim bu e, ne deniyordu lan ona? Devrik cümlem de çok iyi oldu. Şimdi yarı final karşılaşmalarına geçiyoruz. Zor bir yarı final karşılaşması olacak. İki çılgın atak türü. Birinci tur. İlk turda oha, L-Drago Gold bir sıfır öne geçti. İkinci tur. İkinci turda da L-Drago Gold kazanıyor ve toplamda iki sıfır yapıp finale çıkan ilk Beyblade oldu. Şimdi ikinci yarı final karşılaşmasına geçiyoruz. Birinci tur. Pieces dolanıyor. Yakalayacak mı bakalım? Yakalayabilecek mi? Evet, yakaladı. Alttan vuracağı için belki bir avantaj olur mu ona? Bilmiyorum ama bir bakalım. Yani demiri ince olsaydı eğer Uranüs'ün belki bir avantaj sağlayabilirdi ama Uranüs'ün demirler de yani maşallah epey kalın olduğu için bir avantaj sağlamayabilir. Ufaktan artık Pieces yavaşlamaya başladı. Uranüs'te bir problem yok gibi duruyor şimdilik. Tabi dengesini kaybedince neler olacağını göreceğiz. Final karşılaşmasını gerçekten heyecanla bekliyorum. Uranüs versus L-Drago Gold. Tabi Pieces bir sürpriz yapmazsa ki yapamayacak gibi duruyor. <laughs> Yani birbirlerine dokunmuyorlar bile. Maç da bitti. Onu da anlatamıyorum. Siz bari like atın arkadaşlar o esnada yani. Yorum yorum bir şeyler. Ve bir sıfır Uranüs'e geçti. İkinci tur. Lan yine kovalamayın birbirinizi, çarpışın. Ha? Ha? Yine başladılar kovalamaya. Oo, Uranüs sahanın dışına yolladı Pieces'ı ve final karşılaşmasına geçiyoruz arkadaşlar. İki olan kazanacak birinci tur. Güzel. Çok iyi. Saha dışı gelmedi. Uranüs yani saha dışı gelmedi. L-Drago Gold ilk turda sanırım mağlubiyet alacak. İyi vurmuştu aslında başlangıçta. Bu diğer turlar için bir umut olabilir. İkinci tur.
Güzel. Güzel. Oo, L-Drago Gold. Sahanın dışına çıktı vuruşlarıyla. Maalesef yenemedi arkadaşlar. Maalesef. Yenmesini isterdim. İki açıdan isterdim. Birincisi Duo Uranüs kazanırsa turnuvayı çok pahalı. Diğer mid fake Beyblade'lere göre. İkincisi yani biraz da hep hani kazanan Beyblade'ler kazanmasın yani. Biraz da farklı Beyblade'ler kazansın. İkinci nedenim de buydu tabii. Güçsüz bir neden. İlk neden daha güçlüydü. Ee, böyle Duo Uranüs kazandı arkadaşlar. Tebrik ediyoruz Duo Uranüs'ü. Final partına çıkan sekizinci Beyblade olmaya hak kazandı. Şimdi dokuzuncu partın Beyblade'lerini gösteriyorum arkadaşlar size. Şöyle bir adet ne lan bu? Pre-Hybrid Orsu diyelim. Şöyle bir adet Gelle Spark F X ee, Evil Before arkadaşlar. Şöyle bir Lightning L-Drago, bundan daha önce bahsetmiştim. Şöyle bir adet toplama bir Beyblade Storm Capricorn gibi ama Storm Pegasus gibi de diyebiliriz. Şöyle bir adet ee, Scorpio Storm Pegasus. Çok detaylı bahsetmeme gerek yok. Warrior ve ee, neydi lan o? Gravity Destroyer arkadaşlar. Sonraki partın Beyblade'leri. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve önceki partları izlemediyseniz şu an çıkan playlistten önceki partları izleyebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Güle güle, bay bay.